Evet ya, ben şu anda yani çok acıktım ve hiç kimse yok ki, ben şimdi ne yapayım ya? Şimdi ben yani bir şey yapamam ki. Ben şu anda yani çok acıktım, yani ben böyle duramam ki. O zaman ben bence ben böyle bir yere gideyim, bakalım yemek varsa çöpten. Çöpte hiç hiçbir şey yok, atmıyorlar galiba ya. Neyse ya, ben şimdi gidip bakayım, yemek alayım, bence daha iyi olur. Çabuk gideyim ben. Çok acıktım ya, konuşamıyorum acıktan yani. Evet ya, ne yapayım, merhaba ya, onlar hiç beni duyamaz ki. Herhalde başka dil konuşuyorlar ve ben de korkuyorum yani. Ben ne yapacağım gibi bir şey yok ki. Ama neyse ya, neyse ya. Ben şu anda nerede gideyim? Ben artık bir yemek bulacağım şu anda ben ya. Artık sıkıldım yani. Şöyle her zaman çöpten duruyorum. Sonra yemek bulamıyorum yani. Evet, ben şu anda ne yapayım ki? Ah, bana bir fikrim geldi ya. Aa, şimdi ben zengin, ondan zengin olabilirim. Nasıl ama? Bir dakika. Şöyle. Bence bütün Brookhaven yerleri temizlesek zengin olmaz mıyım yani? Bence olurum. O zaman bence başlayalım. Evet ya, ben şu anda ama nerede yani şeyler alayım? Ben bir yer marketten alayım. Söyleyeceğim, ben sizinle çalışacağım. Temizleyeceğim. Onlar da kabul ederler. Evet. Şu an merhaba. Evet. Yani olabilir. Yani hiç kimse şimdi çıktılar. Ben temizleyeceğim şu anda. Ama temizlemek zorundayım. Ben bence buradan başlayayım. Yok, buradan. Evet. Şu anda temizleyeyim, temizleyeyim, temizleyeyim. Şöyle çabuk. Buradan. Evet. Şimdi ben su dökeceğim ve temizleyeceğim de. Ama daha şimdi az yaptım. Şimdi daha çok yapacağım yani. Çünkü böyle olmaz. Şimdi ben orada bir koyayım. Oradan alabilirim. Bak şöyle koyuyorum. Evet. Evet, hadi eğlenceli işte şöyle. Evet, çok mutluyum. Şimdi zengin olabilirim. Evet, ben oradan yapayım. Sonra gene şöyle. Bence böyle. Evet, çok güzel. Evet, işte yaptım. Ya evet, çok güzel burası ama çok büyük bir... Aa, yemekler, bir bakar mısınız ya? Yemeklere ben bakıyorum, merak ediyorum. Şimdi ben hırsız değilim. Yemek alamam ki. Para olsa alsaydım yani, ne yapayım? Şimdi ben zengin olurum de tabii. Evet.
Oha, benimle bin para oldu. Şimdi e, e, bu ev için olmaz ama evet ya, çok mutluyum. Artık benimle bin olmuş. E, şu anda ben burada e, şu kuaför yerine burada temizlesek işte şöyle ya. Artık biraz zengin olmuşum yani. Gerçekten. Evet, ben şu anda burada bir temizleyeyim. Aa, şu lazım. Çünkü çok saçlar var ya, o yüzden. Ee, şimdi şöyle yapayım. Temizliyorum. Aynen böyle. İşte şöyle de olur. Evet, aynen ya. Şimdi burada da evet öyle yani, çok basitmiş yani gerçekten. Evet ya. İyice mutluyum. Evet ya. Ee, artık bittim, bir kontrol edeyim bence. Evet. Ay, artık benimle dört bin olmuş ya, yaşasın. Artık biraz zengin olmuşum yani. Milyon olsak ev alacağım, araba alacağım, elbise alacağım. Bütün eşyaları alacağım, dondurma alacağım. Ay ya. Artık bakmak istemiyorum. İstiyorum. Yine param var ama şimdi e, alarsam az olur. Çok pahalıymış, yüz liraymış. İstemiyorum. Daha iş yapmak istiyorum yani. Ben başlayalım. Evet, temizliyorum. Evet. Masaları temizleyeceğim. Aa, merhaba gelmiş. Aa, bu kim? Herhalde şey. Evet, temizliyorum. Şöyle bir çabuk çabuk yapayım. Temizliyorum. Yani inanmıyorum. Evet. Şöyle yapayım. Aynen böyle. Evet ya, artık benimle e, şey on bin varmış, inanmıyorum. Çok mutluyum, zengin olmuşum. İnanmıyorum ya. Bu yeri temizleyeyim ama aa, bu çok para alırım, inanmıyorum. Çünkü iki katlı. İşte oha. Çok büyük yani, yorulacağım. Bundan tabii ki iki yıl alırsak. Bu çok fazlaymış. Oyuncaklar da lazım. İnanmıyorum ya. Onu temizlemem ama temizlersem benimle çok olur. Bir şey milyon olur. Temizleyeceğim, hadi hadi. İnanmıyorum, bir dakika bir dakika. Evet, başlayayım. Başlarsa başka bir şey yapamam. Hadi ben başladım artık.
Şimdi ben çok zengin olurum da tabii. Ama inanmıyorum, artık biraz zengin olmuşum yani gerçekten. Şimdi ev alırım, e, araba alırım, tabii ki eşyaları alırım. Bunları alırım, her şey. Oyun oynarım, dondurma alabilirim, her şey alabilirim. Yani inanmıyorum şu anda. En pahalı ev alacağım ben. En pahalı. En en pahalı. Evet, şu anda ben burada temizleyeyim. Bence daha güzel. Evet, ben çabuk temizleyeyim yani. Evet, aşağıdayım. İneyim. Evet, temizliyorum. Şu çok oynamam para lazım. elli para ama ay korktum. Ay ya, oynamak istedim de. <laughs> Tamam. İşte şöyle de olur. Evet, yoruldum. Artık akşam oldu, saat bir de bile ya. Yatmam, yatmak istiyorum. Ben bir yatmak yani istiyorum. Ben bir yer bulalım yakın buradan. İşte burada olmaz mı? Olur olur, tamam. Burada yatarım, bir şey olmaz. Öf ya, burası hiç güzel bir yer değil ki ya. Ben burada yatmak istemiyorum. Ama buradan yak- yakın olmak zorundayım. Sonra ben kaybederim ya. Ne yapacağım şimdi ya? Ne yapayım ya? Ben burada yapmak yatmak zorundayım. Evet ya, benim de hiç telefon yok. Da yastık yok, yastık yok. Yatağım yok. Hiçbir şey yok ama inşallah yarın zengin olurum. Çünkü yarın bu yeri bitireyim bence. Yani bekliyorum onu ama hiç yani bulamıyorum. Bence bu şöyle akşam da biraz yapayım bence. Zaman geçsin artık. Para lazım benim için ya. Evet ya. Hmm. Yani istemiyorum. Böyle hiç istemiyorum ya. İşte şöyle temizliyorum. Evet. Saat artık üç olmuş gece. Hala ben de yatmak istiyorum ya. Ben bir yere yatayım bence. Güzel bir yere yatayım ya. Evet ya, ben bir nerede yatmak bilmiyorum. Evet, şuna yatabilirim. Sadece iki T L ona verdim yani. Evet, şurada bir koyayım. Ay çok güzelmiş rengi ya. Evet, önemli değil. Yatmak da önemli. Evet, ben şu anda yatmak zorundayım yarın için. Yani çok e, erken uyumak zorundayım. Yarın için yani, sonra yarın yapamam işim.
Hava çok soğukmuş ya. Böyle yatmak zorundayım ya, ne yapayım? Ama yarın zengin olurum. Ama daha bilmiyorum. İş yaparsam zengin olurum de tabii yani. Neyse. Evet ya, sabah olmuş. Evet, yatsam burada olsun ya. Bir şey olmaz. Evet, ben temizlemek zorundayım şu anda. Neyse. Evet, az kaldı yani. Az kaldı, inanmıyorum. Evet, burası kaldı, bitiyorum. Evet ya, inanmıyorum. Aa, inanmıyorum. İnanmıyorum, zengin olmuşum. Benimle artık bir milyon olmuş benimle param ya. Şimdi ben e, şey elbisenin yerini alacağım. E, gideceğim. Oradan elbise alacağım. İnanmıyorum, artık ben zenginim artık. Hiç istemiyorum. Hiç yemek istemiyorum. Artık e, güzel bir elbise alacağım ben. Orada orada galiba. Evet ya, inanmıyorum. Olacak yani. İnanmıyorum şimdi benim çok param olmuş. Ben zenginim. Evet ya. Yani inanmıyorum gerçekten. Evet. Ben şöyle bir şey istiyorum. Şu anda ben şey ev alacağım. Ben bir evlere bir göreyim. Hangi ev almak istiyorsam alırım bunları. Evet ya, evim oldu. İnanmıyorum. Oha, evim olmuş. Her... Ay ya, çok yaşasın ya. Şimdi televizyon izleyebilirim. Yani muz yiyebilirim. İnanmıyorum ya. Gerçekten. Çok güzel ya zengin olması. Ben bu eve bir bakayım. Hiç bilmiyorum. Tuval ay, tuvalet çok güzelmiş. Bu oda en büyük. Ben bunda yapmak yatmak istiyorum gerçekten. Evet ya. Ben şu anda bir araba alayım. Çabuk. Evet ya, şu anda benimle araba olacak. İnanmıyorum, inanmıyorum. Ben araba istemiyorum. Ben onunla giderim. Bir hiçbir şey olmaz. Ya gerçekten çok mutluyum yani. Gerçekten, gerçekten. İnanmıyorum yani, artık ben zenginim. Her şey için yani yani insanlar para verebilirim. Günah çünkü ben nasıl fakir olurken onlara da para vererler önceden ama şimdi ben ihtiyacım yok ki para için. Artık evim var, ee, şey her şey için var, yemek var, e, param var, her şey var. Evet ya, çok mutluyum gerçekten gerçekten. Ya ben yani ne yapayım şimdi, ben böyle gezmeye gideyim. Çabuk gezmeye gideyim. Evet, burası para alıyor ama ben benimle ihtiyacım yok. Buradan elbise aldım. Para verdim. Buradan bilmiyorum, hiç görmedim. E, burası okul. Evet ya, çok güzel, inanmıyorum gerçekten ben. Şimdi bayılmak istiyorum yani. Ne yapayım şimdi ben?
Bakın yani he, burası ana sınıf var, burası e, polis yerine var, burası oyuncak. Ben orada oynamak istiyorum. Her şey için olmuş gerçekten ya. Evet ya. Evet, burada oynuyorum. Evet evet. Ay ne kadar güzelmiş ya. Oynuyorum. Evet. Ben burada oynamayacağım. Ben burada oynayacağım. Galiba bence daha iyi. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenen kişi like atsın arkadaşlar. Size çok seviyorum ve arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu video çok güzelmiş arkadaşlar ve size çok seviyorum. Like arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar ve size çok seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu anda ben e, arkadaşlar bu video çok uzunmuş arkadaşlar. Size için yaptım arkadaşlar ve size çok seviyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar ve size, size çok seviyorum ve arkadaşlar abone olması unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, arkadaşlar artık güzel bir videolar çıkartmak istiyorum arkadaşlar sizin için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar benim videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar lütfen ve like atmayı unutmayın. Lütfen ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen yani. Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar evet biz şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar ve hadi görüşürüz.